Türkiye'den Hollanda'ya uzanan bir yol var. Bu yol yöremizin lezzetleri ve yemişleriyle dolu. Şimdi de Noten Paradijs'a konuk oluyoruz. Bakalım burada neler var.
Merhaba, biz Notenparadijs. Ben Mesut.
Ben Özgül.
Ben Tekin.
Ben Adile.
Biz Noten Paradijs'i iki bin on yedide kurduk. İlk öncelikle kuruyemişle başladık. Daha sonra ürün yelpazemizi genişletmek amacıyla doğal ürünlerimize, pestillerimize, lokumlarımıza, bakliyatlarımıza doğru yöneldik. Bundan dolayı bütün Türkiye'deki olan yöresel lezzetlerimizi biz ilk öncelikle Hollanda'ya ve daha sonra Avrupa'ya getirdik. Ve herkese hitap edebilmek için depomuzu burada kurduk ve dükkanımızda ayrıca tabii ki ilk olarak bütün satışlarımız orada oluyor. Depodan da tüm dünyaya, daha doğrusu tüm Avrupa'ya kargomuz mevcuttur. Dükkanımız Hollanda'nın Rotterdam şehrinde bulunmaktadır. Ayrıca depomuz da yine Hollanda'nın Rotterdam şehrinde bulunuyordur. Sizin verdiğiniz siparişlerle buradan bizzat depodan bütün siparişlerimiz hazırlanıp bütün Avrupa'ya kargolanıyordur. Siparişlerinizi Instagram hesabımızdan, web sitemiz w w w nokta notenparadijs nokta com ve ayrıca telefon uygulamamız da mevcuttur. Notenparadijs uygulamasını App Store ve Play Store'dan indirebilir ve bu şekilde ürünlerimizi seçebilir ve sepetinize ekleyebilirsiniz. Avrupa'ya olan bütün ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. Ayrıca yetmiş euro üzeri kargomuz bizdendir.
Mesut Bey şimdi de bizlere ürünlerini tanıtacak.
Hadi gelin size ürünlerimizi tanıtalım. İlk öncelikle şöyle kurularımızdan patlıcan kurusu, kabak kurusu ve biber kurusu yine doğal yollarla kurutulmuş, köylerimizde kurutulmuş, yine Avrupa'ya gelmiş bulunuyor. Doğal ürünler demişken size şöyle yayıkağası olarak Avrupa bayinizde size yine köylerimizdeki lezzeti Avrupa'ya getirmiş bulunuyoruz.
Çalışan bir bayan olarak sizlere bu güzel ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. Fasulye konservesi. Aslında çok basit durabilir ama çok pratik. Düşünsenize eve geldiğinizde işten sonra sadece tavaya döküp yağını ekliyorsunuz. Dilerseniz et ekliyorsunuz ve yemeğiniz hazır. Bu şekilde menemen konservemiz de var burada. Sadece tavaya döküp bir yumurtayı kırıyorsunuz ve menemeniniz hazır. Yani amacımız sizlere kolaylık sağlamak. Ben kendim de bizzat kullanıyorum ve gerçekten çok seveceksiniz. Yayık ağasını tercih etmemin sebebi İstanbul'da genellikle Türkiye'nin her yerinde tanınmış bir marka. Kendi dükkanları var ve her şey doğal yöntemlerle hazırlanıyor. Yani köylerde yetişen ürünlerle hepsi yapılıyor. İçinde kesinlikle katkı maddesi yok, şeker ilavesi yok.
Sağlıksız hiçbir şey yok. Yani bebeklerinize de yedirebilirsiniz. Bu yüzden yayık ağasını tercih ediyoruz ve siz Google'a yayık ağası yazdığınız zaman tüm içeriklerini, nasıl hazırlandığını, içinde nelerin olduğunu her şeyi okuyabiliyorsunuz. Yani ben bizzat kendim güvendiğim için yayık ağasını tercih ettim ve her şeyi, tüm besin değerleri, içindeki olan her şeyi araştırıp bakabilirsiniz. Bizim önem verdiğimiz bir konuda cam şişede olması. Cam şişede ürünler daha uzun saklanabiliyor. Çünkü doğal ürün sonuçta içinde katkısı, katkı olan hiçbir şey yok. Cam şişede daha uzun saklanılabiliyor ve e, plastik tabii ki daha sağlıksız. Bu yüzden de cam şişe tercih ediyoruz. Bu işe kuruyemişle başladık ama en çok tercih edilen ürünlerimizden bir tanesi buradaki gördüğünüz meyve kuruları. Bu meyve kurularında kesinlikle şeker ilavesi yok. E, güneşte kurutuluyor. Ee, böyle göstereyim, muz kurusu var, incir cipsimiz var, mango kurusu, ananas kurusu, cennet hurması kurusu, elma, kayısı çeşitlerimiz var. Ee, dediğim gibi ilavesiz. Bunları çocuklar da çok seviyor. Küçük küçük doğrayıp çocuklarınıza afiyetle yedirebilirsiniz.
Burada da gördüğünüz gibi peynir çeşitlerimiz mevcuttur. Erzincan tulum peynirinden çeçil peynirine kadar farklı çeşitte peynirlerimiz mevcuttur. Ve gel gelelim yine şekerleme bölümüne. Burada özel Gümüşhane'den bulunan pestil çeşitlerimiz mevcuttur. Bunlar içi dolgulu e, haldedir. Ceviz sucuğumuz meşhur. Aynı zamanda pestil çeşitimiz, muskamız, bunların içinde fındık dolguları vardır. Bizzat Gümüşhane'de elle yapılıp sizler için Avrupa'ya getiriyoruz. Ve daha sonra çikolata çeşitlerimiz ve lokum çeşitlerimiz vardır.
Buradaki gördüğünüz ekşi kayısı kurumuz, siyah erik ve kırmızı eriğimiz Türkiye'de kurutulup Hollanda'ya geliyor. Bunlar da yine tamamen doğal, katkısız, hoşaflık için birebir. Burada da baharat çeşitlerimiz var ve daha çok çeşidimiz var ama maalesef hepsini buraya sığdıramadım. Web sitemizden tüm çeşitleri, içerikleri görebilirsiniz. Bakliyat çeşitlerimiz, baharat çeşitlerimiz de orada mevcut. Notenparadijs'ta en çok tercih edilen bir sepet bu. Sevdiklerinize, uzakta olanlara böyle bir sepet gönderebilirsiniz. Biz bunu bu halde paketleyip bir not yazıyoruz. Sizin istediğiniz bir not. İçeriğini kendiniz seçebilirsiniz ya da diyebilirsiniz ki siz seçin. Doğal ürünlerden ekleyebiliriz. Kesinlikle hiçbir kırılma olmuyor kargoda. Biz onları ona göre sarıp ve kargoya veriyoruz.
Hafta içi her gün kargomuz çıkıyordur. Gideceği ülkeye göre tabii ki size ulaşımı birkaç günü alabiliyor. Buyurun gelin kargoları hazırladığımız bölüme geçelim.
Gördüğünüz gibi burası depo bölümümüz. Ee, siparişleriniz burada özenle ve titizlikle hazırlanıyor. Bu siparişimiz Almanya yolcusu. Gelin birlikte paketleyelim. Pestil paketimiz, kuruyemişler, kuşburnu, karabiber ve çikolatalarımız. Birazdan kargocu gelip bu kargoyu size ulaştıracak.
Mesut Bey şimdi de bizlere kuruyemiş çeşitlerinden bahsediyor.
Burada bulunan karışık kuruyemiş çeşitimiz var. Tuzlu olarak, baharatlı olarak veyahut da çiğ olarak kajularımız olsun, bademimiz olsun, özellikle cevizimiz olsun Şili'den gelmektedir. Diğer ürünlerimiz farklı ülkelerden temin edip sizler için güzel bir şekilde sunuyoruz. Keza yine burada çekirdeğimiz de mevcuttur. Kabak çekirdeğimiz vardır. Bunları da yine bizzat kendimiz hazırlayıp sizler için sunuyoruz. altmışın üzerinde kuruyemiş çeşitimiz bulunmaktadır. Yani demem o ki sizin aklınıza gelebilecek her ürün bizde mevcuttur. Bunların içerisinde kavrulmuş, çiğ, baharatlı, tuzlu veya tuzsuz ürünlerimiz bulunmaktadır. Gelin size kavurduğumuz ürünü yakından gösterelim. Burada bulunan karışımı bütün ürünleri teker teker kavurup soğumasını bekledikten sonra karışımımızı hazırlıyoruz. Bunlar da tuzlu ürünlerimiz vardır, baharatlı vardır ve tuzsuz olan vardır. Burada gördüğünüz çiğ haldedir. Daha sonra çiğ ve üzümlü karışımımız vardır ve yine kajuda, bilinen kajuda tuzlu veya tuzsuz olarak kavurmamızı yapıyoruz. Yine sizin isteğinize göre her şeyi kavrulmuş, çiğ, tuzlu ve tuzsuz hazırlayabiliyoruz. Hepsi sizin özel isteğinize göre. Yine herkese hitap edebilmek için ürün yelpazemizde şekerlerimiz de mevcuttur. Bunların özelliği jelatinsizdir. Yani gönül rahatlığına çocuklar da tüketebilirler.
Noten Paradijs ekibine çok teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
En kaliteli ürünü en uygun fiyata tatmak istiyorsanız hepinizi Noten Paradijs dükkanımıza bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Noten Paradijs için notenparadijs nokta com veyahut da App Store ve Play Store'dan Noten Paradijs uygulamasını indirmeyi unutmayınız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.